Merhabalar arkadaşlar, Rabia'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kedi dili pastası yapacağım. Bunun için malzemelerim bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un, iki paket vanilya, iki buçuk su bardağı da süt koyacağım. Hızlı hızlı karıştıralım. Nişasta topaklanmasın. Arkadaşlar sütümüzü koyduk. dört yemek kaşığı da şeker koyuyoruz. İçinde zaten iki paket vanilya da olduğu için fazla şekere gerek yok. Ocağımızın altını açıyorum. Hızlı hızlı karıştırıyorum. Kaynamaya başlayınca bir iki dakikada karıştırarak kaynatın arkadaşlar. Yumurtanın kokusu olmasın, unun kokusu olmasın diye. Gördüğünüz üzere kaynıyor. Bir dakika daha kaynatacağım. Ocağımızın üstünden pastacı kremasını aldım. Şimdi margarinle bir kaşık margarin koyuyorum arkadaşlar. Parlak olması için. Margarin eriyene kadar karıştıracağım. Bir paket kakaolu krem şanti koyuyorum. Siz sade krem şanti ile de yapabilirsiniz. Şimdi bir güzel çırpacağım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyoruz.
Şimdi bisküvilerimizi ıslatmak için sütümüzü hazırlıyorum. Bunun için iki su bardağı süt koyacağım. Bir buçuk yemek kaşığı da şeker koyacağım. Eriteceğim. Kremamız burada. Sütümüzü de hazırladım. Bisküvilerimi de açıp hazır edeceğim bunları. Muzumuzu da doğrayacağım. Ben ara katına muz koyuyorum. Çilek de kullanabilirsiniz. Kakaolu krem şantiye çilek de çok yakışır. Evet, bisküvilerimi dizmeye başlıyorum şimdi. Süte batırıyorum bu şekilde. Çok hafif bir tatlı. Misafirinize de ikram edebilirsiniz. Ara katına muz koyacağım arkadaşlar. Şöyle elime alayım tabağı.
Şimdi tekrar bisküvilerimizi ıslatıyoruz. Ama dediğim gibi krema sıcak olduğu için şu şekilde muzumuzu kalan muzlarımızı üzerine diziyoruz. Artan bisküvilerimiz var. Artan hamurumuz, pastacı kremamız. Onları da şimdi kup yapacağım. O şekilde değerlendireceğim. Size de göstereceğim. Kakaolu kesimlerine Hindistan cevizi serpeceğim. Pastacı kremamla bisküvim arttı. Ben de onları değerlendirmek için kup yapacağım arkadaşlar. Bisküvilerimi üç parçaya bölüyorum. Islatıp bardaklarımın tabanına atıyorum. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hem misafirinize de, çocuklarınız da çok sever bence bu şekilde. Kalan kremayı da iki bardağa paylaştırdım arkadaşlar. Şimdi muzunu koyuyorum. Bu sefer muzları küp küp doğradım kup yaptığım için.
Şimdi kalan bisküvilerimizi bu şekilde yerleştiriyorum. Geri kalan muzları da üzerine atıyorum. Pastamız hazır arkadaşlar. Kanalım yeni. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı sonuna kadar izleyin, beğenin. Kanalımı büyütmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Daha çok tarifler paylaşacağım. İnşallah Allah izin verirse, sağlığım el verirse. Bu şekilde pastamız hazır. Kalan artan malzemelerle de böyle kup yaptım. Sizler de bu şekilde değerlendirebilirsiniz.